Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM 12 Ağustos yani bu cuma günü gelecek ürünleri hep birlikte hatırlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Rakle'den desenli cam kupalar var. Görseldeki seçenekler 18,50. Dolgulu keten görünümlü kırlentler olacak. Görseldeki iki farklı model 40 santim her biri 39,50. Makyaj çantası çeşitleri de gelecek, yine desenli ürünler 37,50. İp askılı telefonluklar bu cuma BİM Market'te, ne alırsan 27,50. Hobby Life'dan da desenli saklama kabı çeşitleri var. Görseldeki seçenekler 9,75. Chefs'ten sahan çeşitleri geliyor arkadaşlar. İki farklı görseldeki renk seçeneği var. 20 santim her biri 59 lira. Chefs'ten krep tavası çeşitleri de gelecek. 26 santim seçenekler 67,50. Defter çeşitleri de olacak arkadaşlar. Her bir seçenek 14,50. Lav ürünleri de bu cuma BİM'de olacak. Altılı derin sosluk reçellik var. Takım fiyatı 29,50. Lav'dan derin kase seti gelecek. Altılı takım olarak 42,50. 7 vites katlanır bisikletler de bu hafta BİM'de olacak. 2600 lira. Karma mutfak ürünleri var. Bıçaklı soyacaklar, erzak saklama kapları, yağlıklar, ne alırsan 14,50. Chefs'ten cam kapaklı karnıyarık tenceresi geliyor. 26 santim tek renk. Fiyatı da 139 lira. Lav'dan kilitli saklama kabı çeşitleri olacak. 400 cc olanlar 24,50, 375 cc olanlar 23,50, 720 cc olanlar var 29,50 ve 1150 cc en büyük boylar 39,50. Büyük buz aküleri de gelecek. Adet fiyatı 7 lira. Pervaneli duş başlıkları olacak. Görseldeki ürünler 59 lira. Fakir'den blender set geliyor. 2 yıl garantili 1500 watt gücünde görseldeki tam set. Fiyatı da 589 lira. Lav'dan derin serisinden 12 parça 6 kişilik çay setleri de olacak 79,50. Lav'dan derin kaseler var 2010 cc 39,50. Yine Lav'dan devam ediyoruz. Sude serisinden üçlü meşrubat bardak takımı 29,50. Üçlü su bardak da gelecek Sude serisi 27,50. Kumtel'den cam set üstü ocaklar olacak. 2 yıl garantili ürünler 900 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Kumtel'den airfryer'lar geliyor. Yağsız fritözler 1500 watt gücünde 1400 lira. Fakir Karina saç düzleştiriciler olacak. 2 yıl garantili ürünler 149 lira. Dinamik'ten pilates topu ve pompası ikili takım 100 lira. Fakir'den erkekler için de bakım seti gelecek. Görseldeki full aksesuarlı ürün 450 lira. Philips'ten de erkek bakım seti gelecek 199 lira.
Masaüstü mandallı şarjlı fanlar 199 lira. Kumtel'den vantilatörler olacak 2 yıl garantili 329 lira. Philips'ten de 2300 watt gücünde buharlı ütüler 649 lira. Rattan görünümlü plastik koltuk sandalyeler var 169 lira. Cep telefonlarına da bakalım. Xiaomi Redmi 9C 64 GB cep telefonları olacak, farklı renkleri var 3150 lira. Bir diğer telefon yine Xiaomi Redmi 10 64 GB cep telefonu, fiyatı da 4200 lira. Samsung'dan akıllı takip cihazları gelecek, Smart Tag'ler 229 lira. Fakir'den buharlı temizleme makineleri var 400 lira. Fakir'den Maya dijital basküller 149 lira. El aleti çeşitleri gelecek, ne alırsan 69 lira. Şarjlı sinek öldürücü raket var 109 lira. JBL C50 kulaklıklar 119 lira. Spiral sarma şarj kabloları 39,50. Polo Smart'tan Powerbank var 10 binlik ürün 125 lira. Su geçirmez Bluetooth hoparlörler 69 lira. Corby Smart dronlar olacak 700 lira. Solar LED ışık zinciri 59 lira. Uygulamaya özel ürünler de var arkadaşlar katalogda. K-Smart'tan 8 kilogram çamaşır makinesi 3900 lira. Yine uygulamaya özel K-Smart'tan 4 programlı bulaşık makinesi var 3500 lira. Karma traktörler gelecek 59,50. Oyuncak bebek beslenme seti 89 lira. İlk yapıştırmalarım kitapları 17,50. İnşaat aracı çeşitleri var 42,50. Köpük çıkarıcı asalar 9,50. BİM bu cuma en gerçek haliyle sizlerleydi arkadaşlar. Hepsi gerçek, hepsi gelecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.